Son yıllarda alerjik hastalıklarda büyük artış yaşanıyor. Uzmanlar alerjiyi önlemin evdeki temizlikten geçtiğini belirtiyor.
Az mı ağrıyor, çok mu ağrıyor?
Alerjik hastalıkları özellikle çocuklarımız için büyük risk oluşturuyor.
Alerji sıklığı giderek artıyor.
Öyle ki bu hastalık Türkiye genelinde %40'lara kadar ulaşmış durumda. Yani 10 kişiden 4'ü alerjik hastalığa yakalanmış durumda.
Özellikle çocukların hayatını çok ciddi olumsuz olarak etkiliyor. Burun yoluyla başlayan alerji, astıma, daha aşağı solunum yollarının alerjisine kadar ilerleyebilir. Astıma, akciğer problemlerine dönüşebilir.
Tehlike büyük. Alerji hastalığı bizi yakalamadan gerekli önlemleri almamız lazım.
Ev tozu alerjisi çok fazla Türkiye'de çocuklar arasında.
Alerji hastalığı tedavisi için evin temizliği oldukça önemli. Aynı zamanda yine ev içerisinde tozdan uzak duruyoruz. Yani evin içerisinde peluş oyuncak, halı, kilim, kalın perdeler bulundurmamamız gerekiyor.
Eşyaların tozdan arındırılması gerekiyor.
Evdeki tozdan arınmanın formülü ise su hazneli temizlik robotları.
Normal süpürgelerde siz halıyı süpürürken o tozu torbaya, hazneye biriktirirken ayrıca o toz da torba dışından ikinci bir kez ortama toz salabiliyor. Ama tozu direkt suyun içine, su torbasına doldurduğunuz zaman su haznesine, bu ortama tekrar toz dağılmıyor.
Çocukların yattığı yataklar da oldukça önemli. Uzmanlar haftada bir kez yatakları temizlik robotlarıyla temizleyin diyor.
Toplum olarak ne yazık ki yatak temizliği kültürü hiçbirimizde yok. Aslında en temiz olması gereken yer de kullandığımız yataklar. Çünkü gün içerisinde en az 8 saatimizi bu yataklarda geçiriyoruz ve yatak temizliğini de yine su hazneli elektrikli süpürge ile yapmamız gerekiyor.
Yorganların da temizlenmesi lazım. Yorganlar da toz üretiyor. Yastıklar, bunların da vakumlanıp özellikle bu dediğimiz şekildeki süpürgelerle temizlenerek ortamdan uzaklaştırılması tozun tedavi açısından oldukça önemli.
Derin dövücümüzdür. Yatağın 12 santim altına kadar üzerimizden dökülen deri döküntüleri ve bunlarla oluşan bakterilerin dışkı atıklarını yatağımızdan komple temizlemeye yarar.
Yarım saatin sonunda evimizi temizledik. Şimdi su hazneli elektrikli süpürgemizin o pisliğinin bulundurduğu yeri göstereceğiz size. Bakın, yatak odası, çocuk odası, salon temizliğinde 30 dakikanın sonunda nasıl bir toz çıktı.